Hepinize merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlere Heraklitos'un hayatını ve düşüncelerini anlatacağım. Umarım video hoşunuza gider. Öncelikle hayatından başlayalım. Kendisinin hayatı hakkında pek fazla bilgi yoktur. Bunu da söyleyeyim. Heraklitos milattan önce beş yüz otuz beş yılında Efes'te doğar. Babası Blozan idi. Artemis tapınağında görevliydi. Kendisinin sinirli bir mizaca sahip olduğu da söylenir. Ailesinin ilk çocuğuydu. İlk çocuk normalde Yunan dünyasında mirasa hak kazanırdı. Kendisi mirası geri çevirir, tüm haklarını kardeşine devreder. Ona göre gerçek soyluluk aile ve servet esasına dayanmaz. Kendisi bir okul kurmamıştır. Okul kurmaması öğrencisi olmadığı anlamına da gelmez. Öğrencileri oldu tabii, onlara ders verdi. Milattan önce dört yüz yetmiş beşte ise ölür. Şimdi geldik düşüncelerine. İnsanların kurtuluşunun işlerinde bulundukları duruma tevekkül etmelerinden geçtiğini savunur. Yani kader. Kendisine göre insanların en büyük savaşı kendi nefsidir. Yani nefsi şeylerden uzaklaşmalıyız. İnsan adaletli, bilge, ölçülü ve yiğit olmalıdır. Bilgeliğin temel amacı evreni anlamaktır. Kendisine göre çok şey görmek insanı bilge yapmaz. Gördüğümüz şeyin ne olduğunu anlamamız gerek. Duyular bize belli bir dünyadan bilgiler getirir der. Ama bunları sınamak, eleştirmek gerektiğinden bahseder. Yani aklı kullanmalıyız der. Ona göre her şeyin kendi içinde zıtları barındırdığını söyler. Her şey zıt kutbu sayesinde var olur. Şöyle örnek vereyim. İyilik ve kötülüğü düşünelim. İkisi zıt kutup. Yani iyilik kötülük, kötülük iyilik sayesinde var olur. Yani bütün şeylerin odağında çatışma vardır. Ona göre savaş, varlık ya da oluşun tek ve en önemli koşuludur. Bu savaş olmasa hiçbir şey var olmaz. Yani bahsettiğim gibi çatışma. Evrende kalıcılık ve durağanlık yoktur. Her şey değişmektedir der. Şu sözden de anlıyoruz. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsın. Çünkü nehir aynı nehir değildir ve siz aynı siz değilsiniz. Kendisi önceki filozofların evrende boşu boşuna kalıcılık ve süreklilik aradıklarını da savunur. Kendisine göre dünyadaki her şey ateşten yaratılmıştır. Ateş her şeyin kendisinden çıktığı ve yine kendisine geri döneceği ana maddedir. Her şey ateşten meydana gelmektedir ve yok olarak ateşe dönecektir. Bu da bana Bakara suresi yüz elli altıncı ayeti anımsattı. Biz Allah'ın kullarıyız ve biz ona döneceğiz. Evet, benden de bu kadar olsun. Umarım video size faydalı olmuştur. Diğer bilgi ya da oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.